Herkese merhabalar. Karcher V C dört dik süpürgeyi anlatacağım. Kullanımını göstereceğim. E, Migros'tan almıştık, e, bir yıl önce. Fiyat performans ürünü bence. Bu şekilde iki modu var. Turbosu ve normali. E, bir yılda ilk aldığımdan bu yana birazcık kullanımında değişiklikler var. İlk aldığımda bu halıyı kaldırıyordu. Şu anda kaldıramıyor. Ama memnunum üründen. E, bebekli olduğum için, e, zibilim çok oluyor. Hepsini alabiliyor. Genelde bu modda kullanıyorum. Şurada. Çok detaylı büyük bir temizlik beklememek lazım. E, ama ufak yerler için gayet ideal ve kullanımı güzel.